Merhaba.
Merhaba. Bir önceki videoda dil öğrenmenin iki farklı yolu olduğunu konuşmuştuk. Bir dili öğrenmenin en kolay ve en keyifli yolu o dilin içine doğrudan dalarak o dili örtük olarak öğrenmek. Yani o dili edinmek. Bunun için o dile bolca maruz kalmak gerekiyor. Ama o dile nasıl maruz kaldığımız da çok önemli.
Tıpkı bebekler gibi maruz kaldığımız dile kulak kabartmak ve duyduklarımızı taklit etmek gerekiyor. Mesela biz satranç oynarken radyoda bir başka dilde bir şeyler konuşuluyor olmasının bize pek faydası olmuyor. Dikkat ve taklit bu işin anahtarı.
Ben bunu İsveççe ve Sami dillerini öğrenmek için denedim ama olmadı. En çok beş on dakika dinleyebildim. Hiç anlamadığınız bir içeriği uzun süre dinlemek çok zor.
Tamamını anladığımız çok basit bir içeriğin de bize pek faydası olmaz. İdeal bir içeriğin ana hatlarını anlamalıyız ama içerisinde henüz öğrenmediğimiz kelimeler ve kalıplar da bulunmalı. Bu oran içeriğe göre değişir. Mesela müzik dinliyorsak hiç anlamasak da dinlemeye devam edebiliriz. Ama teknik bir içerikse tamamına yakınını anlama ihtiyacı duyarız.
İşte bu yüzden bir dil öğrenmeye yeni başlıyorsak gel, git, al, ver gibi basit tek kelimelik komut cümleleriyle başlayabiliriz. Müzik dinleyebiliriz ya da bildiğimiz bir dilden bilmediğimiz dili öğrenmek için faydalanabiliriz.
Birçok kişi bu aşamada o dilin gramerini öğrenmeye girişir. Bunun bir zararı olmaz ve bu şekilde bir cümleyi masaya yatırıp anlayabilirsiniz. Ama bu zor ve sıkıcı bir yol. Oysa bu iş için tasarlanmış güzel uygulamalar var. Bu videoda dil öğrenmek için başlangıç aşamasında kullanılabilecek cep telefonu uygulamaları hakkında konuşacağız.
Bir aydır bu uygulamalar hakkında araştırma yapıyorum ama o kadar çok uygulama var ki araştırmanın sonu gelmedi. Sonunda kendi kendime dedim ki, Öner sen ne yapıyorsun? Araştırma yapıyorum. Ne araştırıyorsun? Dil öğrenme uygulamalarını araştırıyorum. Nasıl araştırıyorsun? İnternetten bulduğum kaynaklara bakıyorum. Bazı uygulamaları telefonuma indirip deniyorum. Ne zamandan beri araştırıyorsun? Ee, bir aydan fazla oldu galiba. Senin bu araştırman bitmez. Neden bitmez? Neden mi bitmez? Bitmez. Çünkü her gün yeni bir uygulama çıkıyor. Var olan uygulamalar kendilerini geliştiriyorlar. Her yeni güncellemeyle yeni özellikler ekliyorlar. Üstelik uygulamaların fiyatları indirdiğiniz ülkeye göre değişiyor. Zaman zaman da indirim kampanyaları yapıyorlar.
Yani kısaca var olan cep telefonu uygulamaları hakkında bir video yapsak bile bir ay sonra bu video eskir. Bir ay sonra yeniden yapmak gerekir.
İşte bu yüzden biz de örnek bir uygulama üzerinden cep telefonu uygulaması seçerken dikkat edilmesi gerekenleri ve uygulamayı kullanırken işinize yarayacak püf noktaları anlatmaya karar verdik. Biz Mondly kullanarak başlamıştık.
Sen uygulamalara daha hakimsin. Şimdilik ekranı sana bırakayım.
Peki.
Yeni bir dil öğrenmeye başlarken kullanabileceğiniz birçok uygulama var ve birçoğu gayet başarılı. Birbirlerinin çok fazla bir üstünlükleri yok. Önemli olan sizin bu uygulamayı sevmeniz ve bol bol kullanmanız. Bunun için zaten bildiğiniz ve kullandığınız bir uygulama varsa onu tercih edin. Ben size kendi bildiğim uygulamayı yani Mondly'yi tanıtacağım. Böylece bu uygulamayı kendi kullandığınız uygulamayla ve diğer uygulamalarla kıyaslayabileceksiniz. Ekranımı sizinle paylaşayım. Ben iPhone kullandığım için uygulamayı Apple Store'dan indiriyorum. Arama sekmesine Mondly yazıyorum. İngilizce seçili olduğu için bende böyle görünüyor. Siz Türkçe kullanıyorsanız ücretsiz dil öğrenin Mondly yazacak. Uygulamayı indiriyorum. Uygulamayı kullanıcı hesabı oluşturarak kullanırsanız sizi hatırlar ve ilerlemenizi size istatistik olarak geri bildirir. Bir hesap oluşturmak için Facebook ya da Google hesabınızı kullanabilirsiniz ya da e-mail adresinizle şifre oluşturabilirsiniz. Uygulamayı açarken benim hakkımda veri toplamak için izin isteyecek. Ben izin vermiyorum. Konuştuğum dili Türkçe ve öğrenmek istediğim dili Fince olarak seçiyorum. Seviyem başlangıç düzeyinde görünüyor, değiştirmiyorum. Eğitimi başlatmadan önce hemen altındaki giriş yap kayıt ol seçeneğini tıklıyorum ve Google hesabımla kolayca hesap oluşturuyorum. Mondly ücretsiz kullanıcılar için her gün beş on dakikada tamamlayabileceğiniz bir ders hazırlıyor. Günlük derslerinizi size hatırlatması için bildirimlere izin verebilirsiniz. Uygulama içinden hatırlatıcının zamanını seçebilirsiniz. Bu sürekliliği sağlamak için faydalı olabilir. İlk kullanımda size kısa bir tanıtım gösterecek. Uygulamayı kullanan arkadaşlarınızı ya da aynı dili öğrenen diğer kullanıcıları takip ederek onlarla rekabet edebilirsiniz. Bu sizi motive ediyorsa kullanın ama moralinizi bozuyorsa başkalarının ne yaptığını aldırmayın. İlgi alanlarınızı sorsa da dikkate almıyor. Premium üye değilseniz sık sık reklam göreceksiniz. Ücretsiz deneme teklifini birçok kez yeniden yapacak. Kabul eder ve bir hafta için iptal etmezseniz ücret ödemeniz gerekir. Acele karar vermeyin. Uygulamayı kullanırken kategorilere bakarsanız birçok paket içerik göreceksiniz. Günlük dersler ve ilk paket ücretsiz. İlk pakete bakalım. Paketin içinde çok sayıda ders var. İlk derse bakıyorum.
Veli.
Bildiğiniz dildeki bir sözcüğü, öğrendiğiniz dildeki sözcük ve görselle eşleştirmeye dayalı bir soru.
Isä. Sisko. Äiti.
Kutucuklara tıklayarak sözcüğün telaffuzunu tekrar tekrar duyabilirsiniz.
Äiti. Äiti. Äiti.
Her seferinde siz de yüksek sesle tekrar ederseniz daha kolay aklınızda kalır. Yeni öğrendiğiniz cümleleri ve kelimeleri sesli olarak tekrar edin.
Isä.
Kelime eşleştirmeye dayalı bir başka soru.
Äiti.
Hei.
Tek kelimeden oluşsa bile bu kullanabileceğimiz basit bir cümle. Cümle eşleştirme soruları daha önemli. Cümle eşleştirirken sadece sözcük öğrenmiyoruz. Aynı zamanda cümle kalıplarını öğreniyoruz. Hoparlör simgesini tıklayarak cümleyi tekrar dinleyebilirsiniz.
Hei.
Salyangoz simgesini tıklarsanız daha yavaş bir şekilde tekrarlar.
Hei.
Sözcüklerin üzerine tıklarsanız çevresini görebilirsiniz.
Tässä on äitini.
Bu sözcük bir fiil ise cümle içinde nasıl çekildiğini de görebilirsiniz. Yalnız Fince'de gelecek zaman kalıbı olmadığı için buradaki gelecek zaman kalıplarını boşuna çalışmayın. Bunlar aslında hatalı cümleler. Geçmiş zaman açısından bir sıkıntı yok. Uygulamanın nasıl çalıştığını biraz görmüş olduk. İşitmeye ve taklit etmeye izin veren herhangi bir uygulama ile dil öğrenmeye başlamak mümkün.
Tässä on isäni.
Mondly de bu açıdan faydalı bir uygulama.
Tässä on siskoni.
Yazarak öğrenmeye daha yatkınsanız bir defter, kalemle ya da klavye kullanarak ayrıca notlar alabilirsiniz.
Tässä on veljeni.
Yazmaya dayalı sorular da içerse de uygulama bu açıdan biraz yetersiz. Dersler bu şekilde devam ediyor. İleri sarıp ders sonundaki özete bakalım. Öğrendiklerimizi tekrar edecek. Ben de normalde dil öğrenirken bu sırada sesli olarak tekrar ediyorum.
Hei. Tässä on veljeni. Tässä on siskoni. Tässä on isäni. Tässä on äitini. Isä. Äiti. Veli. Sisko.
Ücretsiz günlük derslerde benzer bir yöntem izliyorlar. Sadece her gün için farklı bir tema işleniyor.
Keitto.
Mesela bugünün teması mutfak ve yemek.
Tomaatti.
Premium üye değilseniz geçmiş günlere ait dersleri tekrar edemiyorsunuz.
Keittiö. Kattila.
Ama her gün düzenli not tutarak eski dersleri notlarınızdan da tekrar edebilirsiniz.
Hän on keittiössä.
Böylece özellikle yazarak öğrenenler için bu dezavantaj bir avantaja dönüştürülebilir.
Kattila.
Ben dil öğrenme uygulamalarına destek olmak için daha önce Mondly'ye Premium üye olmuştum. Ama bütçeniz kısıtlıysa ücretsiz versiyonu da gayet yeterli. Zaten bir süre sonra bunlar size fazla kolay ve sıkıcı gelecek. O zaman ileri düzeyde dil öğrenmek için kullanabileceğiniz farklı yöntemleri anlatacağımız videolara göz atabilirsiniz. Ayrıca bir süre sonra öğrendiğiniz dili konuştuğunuz dil olarak seçebilirsiniz ve başka bir dil öğrenmeye başlayabilirsiniz. Ben bunu yaptığımda Türkçe yerine Fince düşünmeye başladığımı gördüm. Son olarak iOS temelli uygulamalarda kullanılabilen Hands-Free özelliğinden bahsedeyim. Sadece işitme ve tekrar etmeye dayalı olarak günlük dersleri yapmak mümkün.
Hei, tervetuloa takaisin, aloitetaanpa muutamalla sanalla. Ruotsiksi.
Kakku.
On.
Tårta, tårta.
Sinun vuorosi.
Tuğta.
Tårta.
Mahtavaa.
Ben bu özelliği çok sevdim. Neredeyse özel ders almışsınız duygusu veriyor. Umarım yakında Android kullananlar da bu özellikten yararlanabilirler. Sulje ikkuna.
Ikkuna sulkeutuu.
Dil öğrenmeye yeni başlarken kullanabileceğiniz uygulamalar hakkında bizim verebileceğimiz tavsiyeler bunlar. Siz de kendi tavsiyelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Videonun altındaki açıklamalar bölümüne işinize yarayabilecek bilgiler ve linkler bırakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Näkemiin.